Turizme dair önemli bir haber. Salgından en çok etkilenen sektörlerden biri turizm efendim. Halkbank turizm sektöründe faaliyet gösteren acentelere uygun koşullu kredi sağlayacak. Halkbank ve Türkiye Seyahat Acentaları Birliği TÜRSAB arasında seyahat acentalarına destek paketi protokolü imzalandı. Protokolle birlikte Halkbank seyahat acentelerine 100 bin liraya kadar kredi verecek. Kredi 6 ay ana para ödemesiz dönemli 36 aya kadar vadelendirilebilecek. Destek paketinden 10 bine yakın seyahat acentası faydalanabilecek. Acentaların başvurusu için TÜRSAB'a üye olduklarını gösteren belge göstermeleri yeterli olacak. Hemen konuşalım. Firuz Bağlıkaya, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği TÜRSAB Başkanı, sosyal mesafeyle internet üzerinden değerli konumuz. Firuz Bey merhaba, NTV Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar Melda Hanım.
Teşekkürler. Şimdi önemli bir imza, önemli bir protokol, bir anlamda destek kredisi diyebiliriz. Turizm en çok etkilenen sektörlerin başını çekiyor şu pandemide ne yazık ki. Bu bir can suyu olabilecek mi, yeterli olabilecek mi? Hangi koşullarda hangi acenteler faydalanabilecek? Ayrıntılar sizde.
Evet, tabii ki ilk kez küçük ölçekli seyahat acentaları için bir can suyu olabilecek bir kredi tanımlandı. Seyahat acentasının bizzat varlığını teminat alan bir kredi bu. Yani bu yönüyle seyahat acentasının yaşaması, faaliyetlerini sürdürmesi herkesin ortak beklentisi ve çıkarı olarak değerlendirildi. Gerçekçi, esaslara dayanan bir kredi olarak kağıt üzerinde kalmayacak, yaygın olarak kullanılacak bir kredi planlandı ve hazırlandı. Kredi miktarı ve koşulları büyük ölçekli olanları değil, sıkıntıya düşmüş, gerçekten nefesi tükenmiş ama Türkiye turizmi için can damarlarını oluşturan küçük seyahat acentalarını kapsayacak şekilde belirlendi. TÜRSAB bu üyelerinin varlığını sürdürmesi için bu kredinin hayata geçirilmesi için bıkmadan yollar aradı ve Halk Bankası bu konuda sektöre yakın davranarak ve güvenerek, çok daha önemlisi güvenerek ülke turizmine büyük bir hizmeti ifa etmiş oldu. Bu vesileyle yayınınız aracılığıyla Halk Bankası Genel Müdürü Sayın Osman Aslan'a da şükranlarımızı sunuyorum efendim.
Evet, son derece önemli. Faizi ne olacak? Bunu da alalım. Sonra turizmde beklentilere de geçeceğim.
Faizi Halk Bankası'nın uygulayabildiği yasal olarak en düşük faiz neyse dönemine göre o faiz uygulanacak. Sizin de söylediğiniz gibi 6 ay ödemesiz 36 ay vadeli olacak toplamında. Kullanan kişilerin herhangi bir şekilde başkaca bir teminat vermesine gerek kalmayacak. Seyahat Acentaları Birlik belgesinin teminatı yeterli olacak.
Peki. Şimdi turizm rezervasyonlar 2021 için ne durumda, buna da bakalım. Şimdi aşı etkinliği son derece belirleyici aslında. Dünya seyahat trafiğinin ne kadar işleyip işlemeyeceği. İngiltere'den iyi haber gelince normalleşmeye geçişle birlikte onlar Haziran'ı söylediler.
Evet.
Boris Johnson konuştu ve hemen İngiliz turist Türkiye'yi aradı. %600'lük bir rezervasyon artışı yaşandı şeklinde haberler umut verdi. Gerisi nasıl gelir? Diğer dünya ülkelerinden nasıl talep var?
Şimdi 2021 yılında turizm sektörünün sergileyeceği performansı belirleyecek temel unsur zaten pandemi sürecinin seyri. Yani aşılanma süreci birçok ülkede başlamış olmasına karşın yani toplumsal bağışıklığın oluşumu için biraz daha zamana ihtiyaç var. Aşılanma çalışmalarının hızlı bir şekilde yürütülmesi, aşı dağıtımının dünya genelinde adil bir şekilde sağlanması ve aşılanmanın başarıya ulaşması halinde yılın ikinci yarısından itibaren sektörümüzde yurt dışından gelen turist anlamında ciddi bir hareketlilik yaşanmasını bekliyoruz. 23 Şubat bu tarihi itibariyle dünya genelinde 210 milyon kişi aşılanmış durumda. Ana pazarlarımız arasında en çok aşılanmanın yapıldığı ülke İngiltere. İngiltere'de aşılanan kişi sayısı 18 milyonu geçti. Almanya'da 5,2 milyonu aşarken Rusya'da 4 milyon civarında. Ülkemizde de biliyorsunuz 7,5 milyon kişi civarında. Türk turizmi açısından büyük önem taşıyan pazarlar arasında İngiltere pandemi kısıtlamalarını 8 Mart tarihinden itibaren 4 farklı aşamada kaldırmayı planlıyor. Ayrıntıları İngiltere Başbakanı açıkladı biliyorsunuz, Boris Johnson tarafından yapılan açıklamaya göre İngiltere'de tüm koronavirüs kısıtlamaları 21 Haziran tarihi itibariyle kaldırılması planlanıyor. Bu açıklamanın ardından da talepte ciddi bir patlama oldu. Bize gelen rezervasyon bilgilerine göre ya bir gecede %500'lük bir artış olduğu duyuruldu. TUI yöneticileri de yaz aylarında tatil rezervasyonlarında patlama yaşanması beklediklerini söylediler. Yani Türkiye'de en çok talep gören destinasyonlar arasında bulunuyor Melda Hanım.
Evet. Şunu merak ediyorum aslında, hani süremizi de sağlıklı kullanmak istiyorum ama neye bakacaklar? Yani aşı karnesine mi bakacaklar, antikora mı bakacaklar? Seyahat nasıl gerçekleşecek? Şu anda ne konuşuluyor?
Şu anda gündemde olan şeyler aşılanmış olanların bir aşılanma var gündemde. İkincisi de antikor oluşturmuş kişilerin rahatça seyahat etmesi. Ancak tabii ki buradaki konuyu belirleyecek olan kabul eden ülkenin şartları. Yani bir bu, ikincisi de ülkesine döndüğü zaman karantina olup olmaması. Bu ikisi çok önemli konu. Bir ortak Avrupa Birliği'nde ortak bir karar alınıp çok kısa sürede açıklayacaklarını düşünüyoruz.
Evet, tüm bunlar yarın gerçekleşecek.
Bekliyoruz biz de.
İlk kez online gerçekleşecek. Aslında fuarda da konuşulacak değil mi? Turizm fuarı.
Evet.
Bu noktada nasıl bir fuar gerçekleşecek? Sanal turizm pazarında bu söylediğimiz rezervasyonların ne kadar gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceği bir anlamda ticaretin ön gösterimi de olacak değil mi?
Evet. Evet.
Evet, Travel Turkey İzmir Fuarı'nın 14.sünü yapıyoruz. 25 Şubat'ta başlıyor ya yarın. Yani geleceğe inananların eseri gerçekten ülkemize, ülkemizin turizmcilerine, turizm potansiyeline inananlar tarafından <laughs> düzenleniyor. Tam da ihtiyacımız olduğu zaman da düzenlenen bir fuar. Her şey güllük gülistanlık olunca turizm fuarı yapmak ve diğer fuarları yapmak gerçekten çok olağan ama özel bir durum değil. Ancak böyle bir dönemde seyahat kısıtlamaları sürerken Avrupa'da turist gönderen pazarlarımızda ne olacağı henüz tam kesinleşmemişken kendimize ve ülkemize, tesislerimize, acentalarımıza olan güvenimiz bizim bugüne kadar büyük başarıyla gelmiş fuarlarımızı ertelemeden gerçekleştirmemiz gibi bir karar vermemize yol açtı. TTI yani gereken uygun olarak online düzenlenecek. Yani gereği neyse bir fuarda olacak her şeyin olacağı şekilde online düzenlenecek. Teknolojiden yararlanıyoruz. Bu belirsizlik döneminde sezon öncesinde düzenlediğimiz fuarla turizm camiası üzerinde durgunluğu atmak, yeniden turizm diyerek sezon öncesi fuar sayesinde eski ilişkileri tazeleyeceğiz. 250'ye yakın hosted buyer katılacak. Çok ciddi uluslararası otoritelerin katılacağı panellerimiz olacak. Dolayısıyla alışverişin ilk pazarını açmış oluyoruz sanalda olsa. Böyle bir hem ülke turizmine hem ülkemizin dinamiklerine güvenerek böyle bir işe kalkıştık. Son derece de başarılı geçiyor. Standlarımızın tamamı doldu. Talepler çok yüksek gelişti. Bunun için de ayrıca mutluyuz.
İyi haberler verdiniz diyelim, umut verdiniz. Teşekkürler. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Başkanı, TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya değerli konuğumuzdu.